Başak gitti demek.
Ben bu kadar etkileneceğimi hiç düşünmemiştim. <laughs> Sözüm ona kendimi onun gidişine hazırlamıştım.
Öyle sanırsın. Ama ayrılık anı geldiğinde bir de bakarsın ki aslında hiç hazır değilsin.
Vedalaşsaydım belki bu kadar üzülmezdim.
Belki daha çok üzülürdün.
Hayatına biri giriyor. Sonra bir bakıyorsun. Puf diye uçup gitmiş. Neyse. Boş ver artık beni, sana gelelim. Arslan Bey'le işler ne alemde?
Genelde berbat. Ama o şaşırtıcı bir insan. Bazen hiç beklenmedik şeyler yapabiliyor.
Eğer söz konusu kişi Arslan Bey ise beni hiçbir şey şaşırtamaz.
Dün bir hasta yakınına o kadar sıcak davrandı ki inanamadım.
Sakın bu hasta yakını güzel bir kadın olmasın.
Öyle değil. O kadar insaniydi ki. İlk defa birini bu kadar umursadığını gördüm. Belki de o sandığımız kadar kötü çekilmez biri değildir.
Duygu?
Efendim?
Yoksa sen Arslan Bey'den hoşlanmaya mı başladın?
Saçmalama Ahmet, bu anlattıklarımın onunla şimdi ne ilgisi var?
Gel. Aldın demek. Aferin sana. Açar mısın?
Size bunları bulabilmek için kaç kitapçı, kaç sahaf gezdim biliyor musunuz?
Tamamına yakın.
Nereden bildiniz? Bir de bu eski tıp dergilerini ne yapacağınızı anlasam.
Sobayı tutuşturmak için kullanacağım. Biliyor musun? Böyle kızdığın zaman daha güzel oluyorsun. Öfke bir insana ancak bu kadar yakışır.
Arslan Bey, benden istediğiniz her şeyi yaptım. Tesisatçıyı aradım. Yarın evinize gelip sıcak suyun neden akmadığına bakacaklar.
Hı hı.
Servisi aradım. Arabanızın bakımı yapılmış. Birazdan gelecek.
Güzel.
Ayrıca bozuk çıkan projektörü de değiştirdim.
Gerçekten çok etkilendim. Ahmet'ten bile hızlı çıktın. Üstelik bıyıkların da yok. Fena sayılmazsın. Duygucum. Bunları da yarın halledersen sevinirim.
Özlem Hanım'ın çiçekleri için ithal gübre mi alayım? Özlem Hanım da kim?
Alt kat komşum. Benden rica etti. Kıramadım.
Arslan Bey, bu işkencelerin bir sonu yok mu?
Belki bir akşam benimle yemeğe çıkarsan dozunu azaltabilirim.
Özlem Hanım'a gübre almayı tercih ederim.
Tamam canım. Saat 8'de alırım. Seni harika yemekleri olan romantik bir yere götüreceğim. Ben de öptüm. Girin.
Pervin Hanım ve Tamay Hanım geldiler Arslan Bey.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Geç kızım.
Sizi dinliyorum.
Telefonda biraz bahsetmiştim. Kızımın burnunda bir sorun var. Tatlım, bizi dinliyor musun? Tamay 13 yaşındayken bir trafik kazası geçirdi.
Burnunda kırılmaya bağlı bir şekil bozukluğu oluşmuş.
Evet. O zaman bir plastik cerraha gösterdik. Ama doktor yaşı küçük olduğu için kemik gelişimini tamamlamadığını, estetik operasyon için 18 yaşını beklememiz gerektiğini söyledi.
Doğru söylemiş. Bana gelmiş olsaydınız ben de aynını söylerdim. Bir bakalım. Evet. Burada travmatik nazal deformite oluşmuş.
Sormayın Arslan Bey. Kızım 5 yıldır bu çirkin burunla yaşıyor.
Küçük hanım hiç konuşmadı. Acaba o bu operasyon hakkında ne düşünüyor?
O da olumlu bakıyor tabii.
Keşke bunu onun ağzından da duyabilseydik.
Nasıl üzülüyorum bir bilseniz. Kızımın küçücük hokkacık bir burnu vardı. Aslında bizim ailede genetik olarak burunlar çok muntazamdır. Benimkine bakarak anlayabilirsiniz.
Duygu Hanım, hastayı odasına alalım lütfen.
Peki, buyurun lütfen.
Tamay Hanım'ın ayrıntılı bir muayenesini yapalım. Duygu, bana nazal spekülümü verir misin lütfen?
Buyurun Arslan Bey.
Evet. Ciddi bir septum deviyasyonu var.
Doktor bey, burası inceltilebilir mi? Burun ucu da biraz kalkacak değil mi?
Anneni dinledik. Peki sen nasıl bir burun istiyorsun Tamay?
Öncelikle şu kamburun düzelmesini istiyoruz. Ucu birazcık daha kibar olabilir değil mi? Burun delikleri de küçülürse sorun kalacağını sanmıyoruz.
Pervin Hanım, rica etsem Tamay'ın da konuşmasına izin verir misiniz? Hastamla iletişim kuramazsam işimi iyi yapamam değil mi? Tamay'cığım, sen bu operasyonu gerçekten istiyor musun? Sonuçta her ameliyatın kendine göre riskleri vardır.
Ben İstiyorum Arslan Bey.
Gördünüz işte Arslan Bey. Kızımın da istediğini söylemiştim size.
Madem öyle, yarın sana yepyeni bir burun yapacağız. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.